Enes Batur en yüksek aboneye sahip bireysel kanal unvanını çocuk kanalına kaptırdı. Enes Batur, YouTube Türkiye'deki en yüksek aboneye sahip bireysel kanal unvanını kaptırdı. 12 milyon 700 bin abonesi bulunan Enes Batur bu unvanını 14 milyon 200 milyon aboneye sahip Oyuncak Avı adlı bir çocuk kanalına kaptırdı. Son birkaç yılda YouTube'dan beyaz perdeye kadar birçok alanda popüler olan sosyal medya fenomeni Enes Batur, YouTube Türkiye'deki en yüksek aboneye sahip olan bireysel kanal unvanını kaptırdı. Enes Batur'u geride bırakan kanalsa 14.2 milyon aboneye sahip bir çocuk kanalı oldu. Ürettiği eğlence temalı videolarla Türkiye'nin en popüler YouTuber'larından birisi olan Enes Batur, son birkaç yıldır YouTube Türkiye'nin en çok abone sayısına sahip olan bireysel kanalının başındaki isimdi. Toplamda 12.7 milyon abone sayısıyla Cem Yılmaz, Oha Diyorum, Kanal D, Orkun Işıtmak gibi birçok kanalın üstünde yer alan Enes Batur bu unvanını Oyuncak Avı isimli bir çocuk kanalından kaptırdı. Yani şu anda Türkiye'de en çok aboneye sahip olan kanal Enes Batur değil artık. Bundan sonra Oyuncak Avı isimli bir çocuk kanalı birinci oldu. Bu bir manada artık kanalların kime daha çok yayın yapacağını da gösteren bir gösterge. Zaten Enes Batur'un en çok abone olan izleyicileri genellikle çocuklar ve ergenler idi. Şu anda Oyuncak Avı isimli çocuk kanalı da gerçekten bu manada büyük bir atılım yaparak Enes Batur gibi efsane bir ismi dahi geride bırakarak birinciliğe imzasını attı. Kral öldü, yaşasın yeni kral. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.